Şu an İnönü Parkı önündeyiz. Hüdapar biliyorsunuz İnönü Parkı'nın hemen yanında il başkanlığı binası bulunuyor. Ve bugün Milliyetçi Hareket Partililerden, CHP'lilerden, AK Partililerden bu sözde darbeye karşı çıkan bildiriler görmüştük, sözler duymuştuk. İşte bugün de şu an Hüdaparlılar ellerinde bayraklarla, parti bayraklarıyla birlikte şu an bu sözde darbeye karşı çıkıyorlar. Amca, niye buradasın? Niye?
Kahrolsun, kahrolsun, paralar, kahrolsun, paralar, kahrolsun, paralar.
Bugün demokrasi kazandı. Başka bir şey yok. Paralelcilerin hepsi rezil rüsva oldu.
Aralarına girelim. Geç önüne. Bugün niye buradasın?
Eğilme Hizbullah senin.
Hocam bugün vatana, toprağa, iradeye sahip çıkma günüdür Allah'ın izniyle.
Eğilme Hizbullah seninle.
Zalimler için yaşasın.
Niye buradasın bugün abi?
Şeref, izzet bizim için. Rabbim o insanları kahru perişan etsin, yerle yeksan etsin.
Kim o insanlar dediğin kim?
FETÖ'cüler, alçaklar, emperyalistlerin uşakları. Allah onları yok etsin. Müslüman düşmanları, bizlere eziyet edenler, Müslümanları her türlü işkenceye maruz edenler. Bizzat ben de yaşamışım onların elinden. Allah onları zelil etsin, esfel-i safiline göndersin. Yazık günahtır. Amerikan uşaklığı, İsrail uşaklığı, emperyalistlerin kucağında duruyor. Gel Müslüman ülkesine. Şeref ve izzet burada.
Peki siz şimdi Hüdaparlısınız yani hepiniz burada bu darbeye niye karşı çıkıyorsunuz?
Bu darbe ümmetin maslahatı için.
Bu İslam'a yapılan savaş. Bu İslam'a yapılan savaştır.
Ümmetin maslahatı için.
Başka bir şey değil yani. Bunların dertleri Tayyip değil.
Yani bunun bir partiyle işi yok.
Yok, ümmet, derdimiz ümmet. Parti yok.
Birlik günü. Ümmet olarak buradayız. Hüdapar olarak burada değiliz.
Birlik günü, parti günü değil bu.
Kesinlikle. Şeref, namus, İzzet için biz buradayız bugün.
Yani maslahat gereği rıza ilahi için buradayız.
Bunlar Tayyip'e değil, İslam'a savaş açıyor.
Ekber.
Bugün sadece Türk milletinin hepsinin bir araya gelip bu ülkeyi muhafaza etmesinin bir örneğidir burada görünenler.
Yani size göre bu aslında Tayyip Erdoğan'ın şahsına değil de Türkiye Cumhuriyeti.
Evet, İslam'a yapılan savaş.
Evet.
İslam'a yapılan bizzat savaştır. Her zaman bunu İslam düşmanları yapıyor. Mısır'ı da yaptılar, Irak'ı da yaptılar, Suriye'yi de yaptılar. Sırf Tayyip'e de bunu çektirmek için yapıyorlar. Allah onları kahretsin.
Hocam milletin